Mart'ın yirmi, yirmisinde kabir üstümüz var bizim. Mazar üstüne gideriz. Bütün herkes gider mazarını təzələr, təmizlər, boyayar, yazısına bakar. O evdeki hanımlarımız da pasta pişirer, şekerleme alar, heresi bir desmal. Doğru kabristana götürür. Orada orada yaşlı kadınların birisi gelir, bir, bir battaniye açarlar. Herkes götürdüğünü töker onun içine. Kat, karıştırırlar, karıştırırlar. Oradaki kim ona hak koymuşsa herkes kendi hakkını taksim ederler. Yumurta boyuyorlar, yumurta, yumurta. Bizde semeni dediğimiz bir şey var. Semeni nedir? Buğda, bildiğimiz buğda var, buğda. Buğdanı tabakta göyerterler.
Şey açılmıyor.
Onu böyle şey yaparlar.
Açılmıyor görünsün.
Onun yeşilini kaynatarlar. Ondan bir helva yaparlar. Helva yaparlar. Semeni çok tatlı olur.
Səməni helvası.
Ha. O bayramın, yani Nevruz bayramının özelliği budur. Ha, anladın mı?
Sembolü.
Sonra bizde bir şey var. Kapı kapı gezme var. Çocuklarımız herası bir valiz alar, düşer kapılara. Bayram çalık denilen bir şey var. Kimi iki portakal, iki, iki yumurta, üç beş ceviz neyse. Onlara verirler. Gece damın üstüne çıxarıq. Əksəriyyət nişanlı olan, nişanlı kız olanda o damın üstünden biz baca deyirik, baca. O bacadan içeride konuşanı dinlerler. Orada ne konuştular? Hayır mı konuşur, kötü mü konuşur? Onu o yılın şeyine, ha bu hayır konuştu. Benim işim hayırlı olacak. Bu yıl böyle geldi, böyle geçer. Bizimki budur. Nevruz Bayramı dediğimiz başka ateş yandırarlar, ateş herkes toplanır. Oradan hoppanar, o ateşin üstünden hoppanar. Hoppanan demek, yani murazına ermek demekti yani bizde edet budur.
Paklanma, təmizlənmə.
Ha, atlamak böyle, o ateşi böyle yakarlar, onun üstünden atlarlar. Eğer atlayamasa, ateşe düşerse demek ki onun şey değil. Yani o bir örnek olur yani onlar için. Gece gelenler senin kapından kulak asarlar. Sen ne konuştun, ne danıştın? Senin konuşmalarını çözerler. Hayır konuştun. O anı senin şansına yansıyır o. Eğer orada sen senin evinde deseler ki Ya filan adam evlenecek, ne mutlu da ona. Yaşayacak, çok olacak, çoluk olacak, o kendisine yansıtacak. Diyecek bu benim, beni değil, beni değil. Bizim, ne, bizim Nevruz Bayramımız böyle gelir, böyle geçer. Başka, başka daha ne diyeceğim ben?
Bu atalarımızdan gelen bir gelenek değil mi?
Deyir atalardan gələn gələnek.
Atalarımız nedir? Atalarımızdan, babalarımızdan geldik, gördük, geleneğimiz, göreneğimiz. Odur. Biz elə efendime söyleyeyim, tandır mı yapır? Tandırımız var bizim. O zaman yoktu, hiç tadımız yoktu. Bir tane battaniye, bir tane de elə bir, böyle bir karyola diyelim şuna, o tandırın üstüne koyardık. Evde diyelim nüfus on tanedir. Ama yatak iki tanedir. O şeyin üzerine bir battaniye atarlar. Herkes girer o tandırın sıcağından faydalanır. Sabahı ele çıkarır yani. Bizim atalarımızdan ele gördük. Ama Allah'a şükürler olsun.
Ayaklar tandıra doğru.
Ha, tandırın sıcağı vurur ora, üstünde şey var ya,
Ayaqlar ta.
Battaniye.
sıcak bir tarafa dağılmaz. Herkes kafasının altına bir tane yastık yoktu. Kerme kerme. Bir tane koyar yeter. Allah'ına kadar artık ne olacak? Olacak. O Allah'ın işi. O.